Haydi bakalım. Abone modumuzu açalım. Sevgili abonelerimiz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Zafer öğretmenimin yeni videosuyla karşınızdayız.
Caddelere dönelim. Onur da e, vallahi yarış pistinde gibi, böyle sanki oyun gibi değil mi?
Hocam giriş ne oldu ya? Dur bakayım, giriş kaçtı.
Petrol Ofisi Maxima Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Caddelere dönelim.
Aa, giriş kesilmiş. Bugün giriş olmadı.
Onur da e, vallahi yarış pistinde gibi, böyle sanki oyun gibi değil mi? Oyun yani, böyle bilgisayar başında oyun oynuyor. Simülasyon gibi sürüyor. Ya bu iş ciddi çocuklar ya. Bu işte yaralanma var, bu işte ölüm var. Bu işte büyük sorunlar var.
Tabii ya. Baba oyun değil bu.
E, yollar sizin oyun alanınız değil.
Nasıl tespit yaptım?
Böyle bir sürücü asla tasvip etmemiz, onaylamamız mümkün değil.
Sıçrar.
Üçüncü de gider bir yere sinek gibi yapışır yani.
Sıçar var.
Bu iş böyledir.
Ne gerek vardı Onur Baba? Kendine yazık ettin şimdi.
Bak şimdi burada yine makaslar mukaslar, ondan sonra bir panikliyor, bir fren yapıyor, makas da atamıyor arkasından ve gidiyor öndeki araca çarpıyor.
Ha, geçmiş olsun.
Şimdi her şey yolunda gidecek gibi düşünüyorsunuz. Böyle bir şey yok. Giyinmiyorsunuz bile. Böyle kullanıp şöyle giyinmek yani ne alaka Onurcuğum ya? Ne alaka ya? Trafikte yapmayın. Yapıyorsanız da demeyeceğim. Hakikaten yapmayın ya. Bir yerlerde trafiğe kapalı alanda bunları deniyorsanız da giyinin. Bak her taraf gitti. Ya bir
Her yeri soyum soyum soyulmuştur. Mandalina gibi la.
asfalta düşmenin sürtünmeyi nasıl etkilediğini düşünemiyor musunuz? Yazık değil mi? Motora da yazık bak. Aynalar aşağı alınmış falan. Bir şey yok diyorsun ama kırılan bir gurur, moral var. Belki akşam ne acılar çektin bunun yüzünden.
Tabii ya.
E bir de orada senin yüzünden birisi zarar görse Onurcuğum. Hadi gel şu işleri şurada yapmayalım ya.
Abi ben hatırladım, bu videonun başında Toprak abinin Superbike'de kazası var, onu kaldırmış herhalde Zafer abi. He, telif falan muhabbeti mi oldu acaba?
Berat'la sürelim. Berat da böyle yüz kırk beşler, yüz kırk altılar falan gidiyor. Şu ayrımdan çıkacak. Sağdan ayrılacak ama diyor ki kamyonu da bir geçeyim de öyle ayrılırım diyor. Hakikaten kamyonu da geçiyor.
Sağdan hızlı araba mı gelecek?
Ondan düz çizginin üzerinden hiçbir mahsur yok, dönüyor. Ama burada işler ters gidiyor.
Alamadı, alamadı.
Bu ayrım virajı onun tahmininden daha sert çıkıyor.
Abo, bak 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 bak, buradan bileğine kadar burası soyulmuştur oğlum.
Şort, spor ayakkabı, bak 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 neler oldu neler. Neler oldu neler.
Şimdi arkadaşlar viraj tekniklerini, virajın unsurlarını bilmiyorsanız bu süratlere çıkmayın. yüz otuzla bu viraja aslında çok rahat dönülür Berat'cığım. Ama teknikleri bilirsen dönülür. Yani bakışı bileceksin, limit noktası takibini bileceksin.
Berat'ın bacaklar pert la. Çok kötü oldu ha.
Motoru yatırmayı, kontrayı çok iyi
Nasıl Berat bacaklara bakım yapıyor gibi lan. Bir tane kıl yok la.
bileceksin. Bunları biliyorsanız
Peeling meeling yapıyor herhalde.
o viraj yüz otuzda çok rahat dönülür. Yani burada eksiklikleriniz varsa lütfen bu tür denemeleri yapmayın ya.
Çok geçmiş olsun.
Yani bunlar hafif atlatılmış kazalar olduğu için ben yayınlıyorum. Ağır olanları
Abo feci soyulmuş lan.
asla yayınlamıyorum biliyorsunuz. Çünkü çoluk çocuk seyrediyoruz. Ama baksana ya, yazık değil mi? Parçaladın oranı buranı. Geçmiş olsun. Bu kez akşam sürüyor arkadaşlarım. Öndeki de arkadaşıdır büyük ihtimal. Şimdi soldan gidiyorlar. Sinyaller de açık falan. Hadi ileride katılım yapacakları için deyip burada kurtaralım sinyalleri. Yoksa ikisi de unuttu. Ve su birikintisi sudan geçerken motor yalpalıyor ve düşüyor. Çünkü tutuş kaybıyla birlikte arka teker gaz
Allah'tan bu da şort giymemiş la.
açmanın etkisiyle patinaja giriyor. Ön arka teker uyumu bozuluyor ve e, küçük
Ama ciddi tehlikeli bir şey ya motor. İnsanlar harbiden ciddiye almıyor. E, ucuz diye de çoğu kişi bilgisiz bir şekilde motora yöneliyor. Ama motor bence en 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 eğitim alınması gereken araç ya.
yerde.
Baksana abi, bunu eğitimli adam bu, bunu öngörebilir ancak. Buralarda dikkatli olması gerektiğini ya da anlık olarak refleks verebilmeyi.
Burada bakın şimdi görüyorsunuz.
Buna da nasıl refleks verecek?
Bunu gördüğünüz anda ne yapıyorsun? Hemen gazı kapat. Kapatmana bile gerek yok. Debriyajı çek. Asıl önemli olan ileri bak.
Bak.
Önüne bakarsan yine düşersin. Frene falan asla dokunma. Debriyajı çek, ileri bak. O dengeyi koruyacaktır motor.
Zafer Hoca anlattı.
Ama böyle işte arka tekerlek patinajı kalınca ne yazık ki kurtuluş çok mümkün olmuyor. Lastiklerin falan da çok iyi olması lazım. Dinleyelim. Ya düştün, motor gitti, sen de orta şeritte kaldın. Arabalar senin üstünden mi geçsin istiyorsun? Görünmek istemiyor musun?
Doğru bu arada. Harbiden motorda şu açtığım video aklıma geldi şunu görünce.
Görünmüyoruz. E simsiyah giymişsin, görünmezsin tabii. Konunun başka boyutu. Bak orta şeritte kaldı. Daha geçen hafta uyarmışım sizi. Bak düşüyor ve orta şeritte, işte arkadaşı da Karanlıklar Prensi gibi simsiyah.
Allah korusun gözükmezsin ha.
E yani böyle şey olur mu ya? Hani ne oldu kardeşim, bu fosforlu yelek zorunlu değil mi size?
Otobüs de geliyor la.
Ha montumuzda fosfor var. Bak incecik çizgiler, görünmüyorsunuz. Arkadaşlar şu fosfor işini gerçekten
O harbiden full fosfor dayamak lazım oğlum. Hayatınızdan önemli mi ya?
ciddiye alın lütfen. Lütfen.
Tahir orta şeritte, ileridekine bak, ileridekine. Uf. Araba kaçıyor, araba bir daha kaçıyor.
Abo.
Ya bu alacakaranlık kuşağı gibi ya.
Oğlum çok kötü çarptı lan.
Bak şimdi ne olduğunu söyleyeceğim. Sağ ileriye bakın, ilerideki motora. Araba çok yavaşlayınca arkadan patlatıyor. Sürücü nerede? Sürücü yerde. Bak iki büyüklüğüm yerde. Bu sağdaki araba çok iyi kaçıyor ama Tahir'in önüne kaçıyor.
Onu da eze, ezebilir orada.
Tahir de orada çok iyi kurtarıyor. Yani sürücüyü ben kutluyorum, Tahir'i de. Berkay. Oo, aynaları kapatmış Berkay. Müthiş Berkaycığım, müthiş. Ne işe yarayacak bakalım, onu göreceğiz. Gidiyor ve koskoca yolda ufacık yağ bulup yeri boyluyor.
Kaydı gitti.
Ah Berkay. Yani çocuklar şu aynaları kapatacağına bir
Doberman tayfa, Doberman.
yola dikkat etseniz ya. Bilgiye aç olun, aç. Motor sürerken bilgiye aç olunur.
Ya direkt gözüküyor bu arada.
Bak koskoca yol.
Harbiden direkt gözüküyor.
Kaç metrelik yolda on santimlik o yağ birikintisine giriyorsun ve düşüyorsun. Önünüze bakın. Oğuz kavşağa dönüyor ve kavşak çıkışı bakalım neler yaşayacağız. Şimdi sinyali de verdi, dönüyor hop yerde. Bakın bu çok yatırmaktan da olur.
Ya da yetersiz gaz mı?
Yetersiz gazdan da olur. Neden? Yetersiz gaz verirseniz motor merkez kacın ittirme gücünü almayacağı için pat kendini yere bırakacaktır. Yol kaygan da
Öğrenmiş. Tabi lan, biz bu videoları boşta mı izliyoruz oğlum?
olabilir ama bu sanki merkez kaçın yetersiz oluşundan bir düşme gibi geldi bana, geçmiş olsun.
Bir hafta önce işten dönüyordum. Önüme tilki atladı. Çarpmayayım diye kırdım. Tarlaya uçtum. Belim taşa denk geldi. Hem kırık hem çatlak var. Çok geçmiş olsun la. Wow. Yine ucuz kurtulmuşsun kanka. Tarla olmaz uçurum olur, Allah korusun.
Soner'le birlikte İzmir'e gidelim. Sıcağı bir anda hissettik, İzmir'in sıcağını. Soner şurada bir boşluk buldum diyor. Girivereyim oraya diyor.
Kapı açılacak.
Sonra çöp
Çöpten biri çıkacak. Yumurta çetesi üyesi.
tenekesi çıkıyor. Öndeki araç sinyal veriyor ama sağa dönüş yok. Demek ki bir şey beklemek lazım değil mi?
İleriden dönecek.
Soner de bir gazlıyor. Islaklık, öndeki arabanın duruşu falan derken Soner patlatıyor.
Ama bunu öngörebilirdi ya.
Şimdi bakın çocuklar, bu öndeki araba bir yere dönecekse yavaşlayacaktır. Bu bir işaret değil mi ya? Sinyal veren araç yavaşlar ki önü de dolu.
C I A.
Güneş de karşıdan geliyor zaten. Soner belki de o yüzden görmüyor. Ama sinyal veren araçlara karşı bir önleminiz olsun.
Dikkat etmesi lazım.
Ajan ajan.
Muhammed'le sürüyoruz. Yine kalabalık bir yol. Muhammed şu aradan ben bir uç, uzayayım diyor.
Ana ne oldu la?
Araba da sola gelmeye karar veriyor.
Araba niye bir anda sola kırdı la?
Sinyal var mı? Yok. Gelir mi? Gelir. Bak şimdi. Yavaş gösterelim. Şimdi Muhammed'in zamanı olsa kaçabilir değil mi? Kaçacak yeri var.
Ama arabanın gelmesi çok saçma değil mi ya? Kıracağı belliydi. Nasıl belli oğlum? Nereden geldi adam? Dümdüz yolda geldi la.
Sola doğru böyle bir kaçış yapabilir. Ama zamanı yok. O zaman kendinize zaman yaratmanız lazım. Ekstra zaman, ekstra mesafe. Bu nasıl olur? Ancak sistemli bir sürüşle olur.
İstanbul trafiğinde anlıyorsun bir zamanla.
Ahmetcan, araba sağa geliyor. Ahmetcan kendi başına frenlere asılıyor.
Ne oldu la?
A B S yok muhtemelen.
Kendi kendini düşürdü.
Bir kızaklama sesi falan düşüyor. Bak dinle.
Motorcular mesafe hiç korumuyor ya. Geçen yayaya yol verdim dedim. Durdum, arkadan girdiler. Ben zaten motorcuların en büyük problemi her yerden kaçabileceklerini düşündükleri için umursamıyorlar. Sürekli bir kaçmanın peşindeler. O kaçmaya çalışırken de aslında o mesafeleri takip edemiyorlar.
Cayık, cuyuk, arka fren, marka fren derken düşüyor. Ah be çocuklar.
Yurt dışından geçen hafta Ankara'ya geldim. Bir hafta araba sürdüm. Bir günde İstanbul'da sürdüm. Millet mantıklı tek iş yapmıyor. Önüne kırma mevzusu çok. Saygısız sürücüler çoğunluk. Ya tabii. Bir kere Türkiye'de arabayı bak. Arabayı getirip böyle takip mesafesiyle süreyim desen öyle bir şansın yok bir kere. Sen takip mesafesi mi yapıyorsun? Sağdaki diyor ulan soldaki enayiye bak, araya açtı şunun araya gireyim diyor. E sen de böyle mikile mikile ara ara diyorsun lan artık o zaman takip mesafesi değil. Trafikte sızıntı mesafesini korumalıyım. Yandaki arabanın giremeyeceği mesafede takip etmeliyime dönüyor iş. Harbiden ona dönüyor. Diğer türlü sen hareket edemiyorsun. Gelen geçen önüne giriyor.
Bakalım. Verkos motovlog gidiyor.
Varkos.
Araba da oradan çıkıyor. O ona kızıyor. Soldakine bak. Hey! Yine frenleme, yine yerde.
Kötü girdi la.
Bak A B S'niz olsa bu düşüşlerin hiçbiri olmaz, ben size söyleyeyim.
Kafası ezilir ha.
Şimdi hmm, çıkabilir mi o araba oradan?
Çıkar hocam. Bu yüzde yüz çıkar. Motorcu olsam şimdiye durduydum.
E çıkabilir. Ne var yani, bütün gün siz bekleyecek hali yok ya. Çıkabilir yani. Hata da yapabilir. Sen koruyacaksın kendini. Böyle gidip öyle fren yaparsan e böyle yeri boylarsın işte. Yani yazık günah ya. Gencecik çocuklar. Bir de bak e, profesyonel çalışıyorsun be abicim ya. Fren yapmayı öğrenin. Gözlem yapmayı öğrenin.
Yılgın neye dikkat etsin Yılgın? Frenler geldi değil mi? Bak önde frenler cayır cayır geldi. Bir de ıslaklık geldi. Bir de araba durdu. E şimdi o fren aniden yanmadı ki. on dakikadır yanıyor. Baki o ters yönden gelen bir araç.
Ana ters yönden geldi la.
Ne beklenirdi de sorabilirdim.
Ana bu da ters yönden geldi la.
İkinci, üçüncü araç. Çünkü orada bir araçlar tokuşmuş. Onlar da buradan geliyor.
Sahra çölünde mi sürülüyor? Nere lan burası?
Tünel girişlerine çok
Bu ne lan?
yavaş girmek zorundasınız. Bak tünelde ne var? Görüntü kötü ama çok acayip bir şey.
Abo.
Hayvancıklar
Hayvan dolu lan içerisi.
güneşten mi kaçmış? Ne yapmış? Girmişler tünele. Anlat derdini.
Bak bir de burada. Hadi sen girdin kurtuldun. Hemen devam et. Hemen kenara çek, bir şey yap. Oğlum arkadan hızlı bir araba gelse Allah vermesin.
Hayvancıklar güneşten mi kaçmış? Ne yapmış? Girmişler tünele. Anlat derdini. Sevmediğimiz ama ibretle izlediğimiz bölüm utandık bölümü. Bak sağdaki mora bak, mor. Bak kaldırıma çıkıyor.
Dolmuşçuya bak, dolmuşçuya bak.
Bu motorcunun dolmuşçu versiyonu.
Baba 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 baba.
Kaldırımdan giden motorcunun dolmuşçu. E hocam biz küçücüğüz ama o koca dolmuş. Zihniyet aynı kardeşim. Ben anlamam. Zihniyet birebir aynı.
Ne geçti eline? Ne geçti? Akşam eve gidince vay kocama bak arabayla gidiyoruz şimdi helal alkışlayın bunu falan mı yapacaklar? Ne oldu yani? Eline maksimum bir buçuk dakika geçti. Ne geçti eline ya?
O koca dolmuş. Zihniyet aynı kardeşim. Ben anlamam. Zihniyet birebir aynı.
Deli la.
Kusura
Yazacaksın cezayı işte, o bir daha hareket edemeyecek, korkacak.
bakmayın. Cenk yeşil yanıyor. Yayaya bak yaya. Vurdum duymaz yaya.
Rahatla bak adamdaki la.
Ama vurdu mu da ses çıkar yani.
<laughs>
Kerem kırmızıda beklerken yandan gidene bak. Kask yok.
Bak bak bak.
Kırmızı ışıkta durmak yok.
Bak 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 yandakine bak.
Çünkü beyin yok. Net söyleyeyim. Aha.
Ah.
Bir tane daha. Bu da profesyonel. Bak para kazanıyor bu işten. Ondan sonra vay efendim şu kadar kurye kaza yaptı bilmem ne oldu.
Bak işte.
Karşıdan gelene bak.
Hadi bakalım. Bir de selektör yakacak utanmadan.
Bir akıllı sensin çünkü değil mi? Arabacı senden utandık. Geri gitmeye çalışıyor. O da oraya girmiş gidemiyor. Trafik ne oluyor? Felç.
Utanmaz herifler.
Boş verin onu bunu. Bakalım işimize. Sınav başladı. Durdurdum. Kadir ne beklesin?
Abi şu görmediği yerden araç çıkacak.
Ha?
Görmediği yerden.
Aa, Temmuz ayı videolarını anca yapabiliyorum. Köpek! Hav! Ama Kadir ondan daha çok havlıyor. Köpek Kadir'den korkuyor bile <laughs> olabilir. Murat gidiyor. Durduralım bakalım burada ne bekleyelim? Murat ne beklesin de kendini savunsun, bir kazaya karışmasın.
Servis gördüm. Bir kişi çıkıyorsa ikinci de çıkabilir.
Derdimiz bu. Orada işte kadınlar var, karşıdan bir motor.
Aman hanımefendi, hanımefendi.
Ya
Servis annesi sanırım bu hanımefendi. Servis anneleri dikkat edelim.
servisçi aniden dönebilir mi? Çocuğu karşıya geçirdi ya. Dönecek
Servis annesi, sınıf annesi.
aniden. Selçuk gidiyor, durdurduk bunu da. Ne beklesin Selçuk? Karşı sokağa gidecek Selçuk.
Burada bir şey olma ihtimali yok ki. Ne olabilir burada ya? Ne bileyim şurada belalısı falan var, adam kova kova koşa koşa kovalayacak mı? Ne olacak?
Beyaz araba geçti. Diğer araba geliyor, karavan türündeki şey. Ama bizim cengaver bir motorcumuz olmasın mı?
Ha.
Bak kurtarıp bir de kaldırıma falan çıkıyor.
Koray.
Bir de ne oldu diyor. Zor duruyor.
Koray'ım.
<laughs> Hadi bakalım ne beklenir? Dört. Dörtte dört yapan oldu mu acaba? Biraz zordu ya.
Sağa girecek. Taksici sağa girecek.
Hadi bu kolay. Ne beklenir? Ayrım yeri burası.
Taksicinin sağa girmesi beklenir.
Vahap ne beklesin? Ayrım şeridinde. Arabanın biri ayrıma girer Vahap'cığım ya.
Aa. Vahap Bey.
Ders bölümündeyiz. Şimdi kim? Salih. Salih emniyet şeridinden gidiyor. Arkasında da ona çok yaklaşan bir motorcu daha var.
Çarpacak gibi.
Salih bu işten hoşnut değil. Minibüs sağa gelince Salih fren yapıyor. Arkadaki
Ama yani derdi ne ki? Bir de geldi çarptı la. Allah korusun ezilecekti ya.
ona yapışıyor. Neden? Çünkü takip mesafesi kuralını bilmiyor ya da uygulamıyor. Anlatalım. Takip mesafesi önemli. Bak animasyon yaptım sizin için. Bir saniyeyle takip ederseniz çarparsınız.
iki saniyede iyi refleks gerekir.
Minimum
üç saniye garantidir arkadaşlar.
iki saniye olmak zorunda aranızdaki mesafe. Yağmur yağıyorsa animasyonlara bak. Yağmur yağıyorsa üç saniye. Bak arkadaki İstanbul silüeti de ilerliyor yalnız. Biraz da bulut falan
Hocam şahane bir tasarım olmuş hocam. Elinize sağlık.
varsa, sis varsa dört saniye, beş saniye. Arkadaşlar
Sis varsa elli saniye koy araya. Görmez görmez biri Allah korusun.
bu takip mesafesi içinde bulunduğunuz durumla ilintili bir şey. En az iki saniye olmak zorunda öndeki araçla. Anlaştık mı? Peki. O zaman Petrol Ofisi Maximoto'nun sunduğu bir programın daha sonuna geldik. Instagram'da nereyi takip ediyoruz? Yolda iki teker, iki rakamla onu takip ediyoruz. Ve ayrıca e, diğer sponsorumuz Hangi Kredi'ye de teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Şimdi bütün konularda anlaştığımıza göre veda cümlemizi hep birlikte kuralım.
Hadi hayırlı sürüşler hocam.
Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri
Toprak burada ne beklesin diye durdursaydınız hocam kahkaha atarak ölebilirdi. <laughs> Evet o videoyu kaldırmışlar herhalde. <laughs> Orada demek ki teliften dolayı kaldırmak zorunda kaldı hoca ya. Tamam kanka sağ olasın. Şimdi arkadaşlar ben derim ki